Herkese selamlar. Bu videomuzda yan görev olan Aranyaka'nın ilk kısmına değineceğiz. Bu görevi yapmamızla beraber en üstteki mantar bölgesini açabileceğiz. Kapalı olan bölgeyi ve aşağıda bulunan domaini açmanın yolu ise bu görev serisini yapmakla geçiyor. Hatta bu Sumeru bölgesindeki birçok şeyin kilidini açmanın yolu bu dünya görevi olduğu için bu dünya görev serisini mutlaka ama mutlaka yapmanız gerekiyor. Tüm Dendroculus'ları elde etmek için de bunları yapmak ayrıca şart. O zaman şimdiden videomuza başlayalım. Haritada işaretli konumumuza giderek buradaki fungileri alt ederek görevimizi başlatıyoruz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Fungileri alt ettikten sonra Rane ile tanışıyoruz ve Aranyaka görevimiz başlamış oluyor. Bizi öncelikle bir Withered Zone'a götürüyor. Buradaki amacımız orada çürümeye neden olan baş çiçeği yok etmemiz gerekiyor. Bunu yapabilmek için ise oradaki Dendrograna ile etkileşime geçmeniz gerekiyor. Burada ya bir okçu karakter kullanıp aim shot yaparak çiçeklerin hep üçüne birden teker teker vurmanız gerekiyor. Ya da yakın menzilde dövüşçü bir karakteriniz varsa o karakterinizle beraber gidip charge attack yapmanız gerekiyor. Ardından bu çiçekleri teker teker yok edip gidip de yanına destroy dediğiniz zaman oradaki Withered Zone'u alt etmiş oluyorsunuz. Arada sadece çok fazla konuşma görevi olduğu için bunlardan ekstradan bahsetmek istemedim, zorlayıcı bir kısmı olmadığı için. Bu konuşma kısımlarını bitirdikten sonra otuz primogemi cebe indiriyorsunuz ve ardından sıradaki Withering Zone'lara gidip onları alt etmeye başlamanız gerekiyor. üç adet farklı bölgemiz olacak ve her birini temizlememiz gerekecek. Sırada ise gelen timsah dalgasını ya da timsahımsı canavarların dalgasını temizlemek var.
Hemen ardından ise bir kampa gidiyoruz ve bu kamptan Rana bizim yakacak odun toplamamızı istiyor. Hemen bunların da konumlarını size ben bir gösterivereyim. Ateşi yakıp geceyi geçirdikten sonra elli primogem daha elde ediyoruz ve bizim tekrardan bu sefer köye geri dönmemiz gerekiyor. Mağaraya girip Rana'nın kardeşini ararken arkamızdan sinsice gelen Fatui elemanlarını da bir güzel pataklıyoruz. Son bir kez daha Withering Zone'a giriyoruz. Bu sefer Dendrograna'yı kullanaraktan etrafta çürümeye sebep olan çiçekleri yok edip bir yandan da yaratıkları alt etmemiz gerekiyor. Ve köyü bırakıp geldikten sonra Rana'yı mağarada aramaya başlıyoruz ancak mağarada bulamadıktan sonra bu sefer izleri takip etmeye başlıyoruz. Ve artık ilk kısmı noktalandırmaya doğru gidiyoruz.
Ve bununla birlikte Aranyaka'nın ilk kısmını bitirmiş olduk. Bu sayede elli primogem daha elde ettik. Bu görevimizden totalden yüz otuz primogem geldi. Aranyaka'nın ikinci bölümünü ise farklı bir videoda koydum. Dilerseniz ikinci kısımdaki videoyu izleyerek hem Sumeru ağacını açabilirsiniz hem de Sumeru'nun en altındaki bulunan öteki domaini de açmanın yolunu öğrenebilirsiniz. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.